Dur dur. Dur dur Mehmet. Mehmet dur. Bırak bak, doğru olan o. Mehmet karnına basma abi. Geliyor geliyor geliyor.
Depo yangını diye ihbar geldi. Hemen müdahalelerine başladılar. Gittiklerinde vatandaşlar içeride bir canlı var mı diye sorduklarında kedimiz içeride dendi. Tabii bizim arkadaşlar insan ya da kedi ayırt etmeden hızlıca girdiler, kediyi aradılar ve buldular. Kedi o anda cansız şekilde yatmaktaydı. Hemen arkadaşlarımız kediyi kurtardıktan sonra dışarı uygun bir yere aldılar. Bir kalp masajı yaptılar ve temiz hava solunum cihazıyla oksijen verdiler kedimiz. Kedi kendine geldi ve daha sonra veterinerle sahibiyle görüşerek veterinere bırakıldı. Daha sonraki fotoğraflarda ve videolarda kedinin kendine geldiğini gördük. Hepimiz çok sevindik.
Neredeymiş acaba abi? Hadi bunu alın.